Evet arkadaşlar, filografiden Türkiye haritası yapacağız. Fotokopi çıktığımızın arkasına komple çivi çakacağımız yerlere bant yapıştırıyoruz. Fotokopimizi çıkardığımız zaman çivilerin altında kağıt izleri kalmayacak bu şekilde yaptığımız zaman. Evet arkadaşlar, filografi yapımında bayrağımızın arkasını bantlamıştık. Rahat söküm için. Aynı şekilde Allah yazımızı da bantladık. Yukarı doğru kaldırtıyoruz. Altı bantlı olduğu için çok rahat bir şekilde kalkıyor. Şöyle bir gösterelim dibine. Gördüğünüz gibi çivilerin dibinde hiç kağıt parçası kalmıyor.